Dedim.
Park ettin mi?
Hı hı.
Tamam gel yaparız.
Dur bekle kapatayım.
Kapat.
Kapattım.
Kapandı.
Hadi çok büyük ha.
Tamam çok büyük yapalım.
Hadi bak. Bir, anne sen de bir gemi e, bunlar. Abi bir tane yap.
Ben, ben de yapayım.
O bunu.
Ben de yapacağım.
Nasıl? E sen bu, bunları üstü buraya koyacaksın buraya.
Nereye?
Buraya buraya.
Tamam oraya koyayım.
Dur bekle bunları. Bunları bana. Hadi koy.
Ben sana yardım edeyim mi?
Hı? Buraya koy buraya koy.
Tamam.
Koy.
Sen şimdi kırmızıları yap.
Önce bunları.
Ben de sarıları yapayım.
Dur ben sarıları yapacağım. Sana kırmızıları. Sen turuncuları yap. Ben kırmızıları.
Tamam. Ben turuncuları yapayım.
Hı hı. Ben büyüklerini yapıyorum.
Benim bitiyor abi.
Benimki bitti.
Çok büyük yapmışsın ya.
<laughs> Benimki bitti ama.
Evet.
Oh yıkıldı.
Sonra böyle.
Anne. Ana dur bekle bitirme.
Bitirmiyorum.
Bitirme benim küçük olur ha. Yoksa.
Benim küçük olmaz.
O büyüdü be. Büyüdü. Ay, dur bekle benimki biraz daha ama.
Ama biz zaten büyük yapacaktık ya. Biz kule yapacaktık ya, hatırlamıyor musun?
O büyük, büyük yaptım şimdi. Büyük yaptım.
Dur, bunun yeri düz olsun ki düşmesin, değil mi? Sonra böyle üst üste bırakacağız.
Bunlar benim ha.
Sen tekleri yap, ben ikileri yapayım oldu o zaman.
Tamam. O büyük yaptım. Bayağı büyük olmuş benimki.
Evet. Sen de onları hepsini böyle yap.
Oy.
Dur. Küçük küçük kaldıran.
Anne.
Onu getir. Bırak.
Sen tutsana. Ha.
Tutayım mı?
Ha.
Tamam sen tutayım.
Bırak.